Derler ki Ekhidna Tifon'la çiftleşmiş. Gözleri fıldır fıldır o bakire, taşkın, yasa dinlemez Tifon'la çiftleşmiş ve azgın yürekli çocuklara gebe kalmış. Ortos'u dünyaya getirmiş ilkin. Öküz çobanı Geryon'un köpeğini. Sonra bir azgın canavar daha doğurmuş. Adı dile alınmaz Kerberos'u. Hades'in o tunç sesli, 50 başlı, o aman vermez yırtıcı köpeğini. Merhaba değerli dinleyenler. Milattan önce 8. yüzyılda yaşadığı düşünülen İzmirli şair Hesiodios, Theogonia, Tanrıların Doğuşu adlı eserinde Kerberos adındaki köpeğin dünyaya gelişini bu şekilde anlatır. Kerberos, Yunan mitolojisine göre ölüler diyarının bekçisidir. Vazifesi dirilerin ölüler ülkesine girmesine, ölenlerin de bir daha dışarıya çıkmasına mani olmaktır. Kerberos adlı bu efsanevi köpek bazı tasvirlerde 3 başlı, kimi kaynaklarda da 50 ve 100 başlı olarak tanıtılır. Eski İstanbul'un eski sakinlerinden, mesela Balat'ta ikamet eden Rum asıllı bir nine, size doğru hışımla hareket eden köpeklerle baş başa kaldığınızda onlara "Kerberos'un selamı var deyin, ilişmezler o vakit" derdi. Hemen karşı komşusu Türk bir nene de benzer bir durumda "Kıtmir'in selamını söyle evladım, bir şey yapmaz, geçer giderler" diye öğütlerdi. Kerberos, Platon beyefendinin "inanmayın şu masallara" dediği mitolojik kahraman olmakla beraber yüzyıllar boyu Atina'dan İstanbul sokaklarına yayılan köpeklerin bize saldırma ihtimallerine karşı yardımı olduğuna inanılmış bir karakter. Kıtmir ise yine birçok efsanede benzer anlatılara rastlanan, son semavi dinin kutsal kitabı olan Kur'an'da da bahsi geçen, yedi uyuyanlar olarak bilinen Ashab-ı Keyf'in dönemin putperest inançlarına göre yönetilen idaresine karşı çıkan tek tanrılı dine inanan gençlerin bir mağaraya saklanarak uzun yıllar uykuya daldığı rivayet edilen hikayede o kişilere eşlik eden köpeğin adı. Kerberos, ölüler ile diriler arasındaki muvazzaf bekçiyken, Kıtmir ise uyuyan yoldaşlarına sadık, onlarla birlikte uyuyan bir köpekçik. İşte bu iki köpeğin bu mühim görevlerinin ve davranışlarının tarih boyunca diğer köpeklerde bir saygınlık meydana getirdiği, onların selamını verdiğimizde sokaktaki köpeklerin de bize ilişmeyeceği inancıyla nesilden nesile, dilden dile dolaşa gelmiş bir inanış. Peki sen hiçbir köpeğe Kerberos ya da Kıtmir'in selamını verip olumlu netice aldın mı derseniz laf aramızda kalsın, Platon Bey de duymasın, evet.
Küçüklüğümde anneannemden duyduğum bu öğüdü birkaç kez denedim ve iyi sonuçlar da aldım. Şüphesiz modern bilimin bunun Kıtmir ile ilgisi olmadığına dair daha akla uygun açıklamaları vardır. Ancak ben birçok hususta olduğu gibi burada da anneanneme tabiyim. Efendim, bu mitolojik ve dini anlatılar bir yana dursun. Şimdi biz ne yapacağız? Gündemimizde olan köpeklerin toplatılması, uyutulması, telef edilmesi yasasına karşın köpekleri toplamayın, biz onlara Kerberos'tan, Kıtmir'den selamlar getiririz ve aramızda sulh ve suhulet inşa ederiz diyemeyiz. Türk İslam geleneğine ait literatür ve görenek benim bilebildiğim kadarıyla sokaktaki köpekleri toplayıp öldürmeyi değil, onlara su vermeyi, yemek vermeyi öğütlüyor. Zaten insanımız da köylüsüyle, kentlisiyle kendi nafakasından ayırıp bunu hayata geçiriyor. Biraz da devlet baba ya da ana bizden aldığı vergilerle bu işe eğilse, köpeklere uzmanların da önerdiği haliyle hayati çözümler üretse sanki daha hoş bir zemin meydana çıkacak gibi. Her olayda toplumu izafi kamplara ayırmanın sanki bir kesim köpeklerin nahak yere öldürülmelerini destekliyor, bir kesim de köpekler insanları öldürsün istiyor gibi haberler yapmanın bir faydası olmadığı gibi zararları da açık. Şimdi Kıtmir'e göre daha vahşi olarak anlatılan Kerberos'u mitolojik şair Orfeus nasıl uyutmuş bir de ona bakalım. Hani belki bu yüzlerce yıllık söylenceden modern ve akıl temelli olduğu iddia edilen dünyamıza bir ufuk açılır. Orfeus meşhur bir ozandır ve Lir adında bir de çalgısı vardır. Karısı Eurydice'ye de şairane bir aşk besler ve fakat pek sevdiği hayat arkadaşı bir gün ölür. Kahrından gün be gün eriyip biten Orfeus, sevgilisini ölüler diyarından kurtarmak ister. Bu işlere bakan Tanrı Hades'i karşısına almak pahasına yapmayı bildiği en iyi işi sazı olan liri çalmaya başlar. Aşık Orfeus lirin tellerine öyle bir dokunur ki üç başlı korkutucu Kerberos bile bu dinleti karşısında sakinleşir, uykuya dalar. Hades ve karısı da bu sesten çok etkilenir ve Orfeus'a izin verirler. Ancak bir şartla. Ölüler diyarından çıkana dek karısına bakmayacaktır Orfeus. Kabul eder bunu ve sevgilisinin önünden yürüyerek lir çalmaya devam eder. Yolun sonuna geldiğinde aşkının şiddetine yenik düşerek karısının arkasında olduğundan emin olmak için geriye döner ve göz göze gelirler. Karısı o anda geri dönülmez sonsuzluğa yol alır. Orfeus da bu olayın akabinde çok daha dayanamayıp bir süre sonra ölür. İşte bu vahşi Kerberos lir ezgileriyle uyutulur. Kıtmir de yoldaşlarına sadakatiyle kendisi dalar uzun uykuya. Uyutmak ve uyumak.
Buradan alınacak ilhamı yetkililerin vicdan ve zihinlerine bırakıyorum. Akla hayale, düşünceye inanca uymayan acımasızca toplatılma ve barınaklara hapsetme fikrinden vazgeçilip, sokaklarda bir arada yaşayabilmemizin şartlarının oluşturulması arzumu şahsım ve tüm canlı severler adına buradan iletmek istiyorum. Sakin kalıp öfkeyi bastırmanın hayli güç olduğu bu konuda sözlerimi özenle seçmeye çalışıyorum. Zira yeterince yorgun ve üzgünüz. Filmi anlatmak gibi olmasın ancak diktatöryel yönetimin ne menem bir şey olduğuna işaret etmesi ve birçok siyasal, sosyolojik, psikolojik sorunlara derin temasları olması bakımından Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos'un Köpek Dişi filmini de bu vesileyle dikkatlerinize sunmak istiyorum. Son sözlerim de şunlar olsun. Hiçbir iyilik arkasında cansız varlıklar bırakarak inşa edilemez. Edildiği zannedilen tırnak içerisindeki kazanımlar bütün düşünen zihinlerce ve hisseden kalplerce kirli ve karadır. Hülasa sayın yönetenler ve istikbalde yönetecek olanlar, başka bir medeniyet mümkün. Değerli dinleyiciler, sizlerden biricik istirhamım ise bu sıcak havalarda kedilere, köpeklere, bitkilere su vermeyi ihmal etmememiz olacak. Her şeye rağmen neşeyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.